Zorlu mücadele bugün ligin yeni ekibi Thunder F C takımını yenen Tarlabaşı takımıyla birlikteyiz. Dolu düzgün yine, dolu dizgin yine maçlarına, galibiyetlerine devam ediyor. Başkan Volkan var yanımızda. Başkan, güzel galibiyet, saha kenarından bugün fazla heyecanlanmadın diyebiliriz. Kolay bir maç gibi görüldü ancak rakip de ilerleyen maçlarında daha iyi olabilir. Neler düşünüyorsunuz maçla ilgili?
Evet, rakibimizi tebrik ederim. İlk maçlar olmasına rağmen gayet iyiydiler. İleride başarılı olacaklarından eminim. Ve kendi takımımı da tebrik ederim. Özellikle Yiğit Kumman'ı tebrik ederim. Ben sözü Yiğit'e bırakayım.
Çok teşekkürler. Ve şimdi Yiğit'le birlikteyiz. Yiğit, attığın üç güzel gol, yaptığın bir de takla var. Güzel bir performans sergiledin defans hattında da. Attığın taklayı gollerini kime armağan ediyorsun?
Attığım taklayı ve gollerimi Çağrı Çakır ve Samet Kıyar armağan ediyorum. Çünkü onlar bugün bizi yalnız bıraktı. Başka şeyleri tercih etti. Gece alemlerini tercih etti. Biz bugün kolay bir maç çıkardık. Yani çok zorlanmadık. Takımımız, karşı rakibimiz yeni katılmış turnuvaya. Turnuvanın başından bu yana bu bir ta, bazı eksikliklerimiz var. Bunları Volkan Hoca görüyor. Ona göre takımı sürekli baştan ayarlıyor. Yeni transferler yapıyor. Amacımız daha iyi olabilmek. Takımı daha iyi oturtabilmek, birbirimizi ısınmamız. Çok iyi paslaştık, çok iyi goller attık. Herkesin golü var neredeyse takımda.
Fatih ile defans uyumunu nasıl değerlendiriyorsun?
Fatih benim ekürüm zaten.
Anlaşabiliyor musun?
Kıyak bir de kardeşim yani, güzel anlaşıyoruz. Yani beraber olduğumuz sürece kolay kolay kimsenin bizi geçebileceğini düşünmüyorum.
Bugün Onur'un performansını beğendin mi?
Evet, harika.
Mevlüt e, ilkokul arkadaşın galiba. Onu nasıl beğendin?
Evet, lise arkadaşım Mevlüt de sakatlandı galiba, o yüzden Volkan Hoca onu oyundan aldı. Ama o da gayet kıyaktı. Bütün arkadaşlarımı zaten seviyorum, oyunlarını beğeniyorum. Ama umarım bir dahaki maçlara Samet Kıyak ve Çağrı Çakır da bizimle olur. Başka şeyler tercih etmezler de arkadaşlarıyla bu tarz güzel bir turnuvada futbol oynamayı tercih ederler. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarda Tarlabaşı'na da başarılar diliyoruz. İyi akşamlar. Sağ olun.